Hayatın farklı alanlarından ilginç bilgilerle karşınızdayız. Dünyanın algılarımızın ötesinde ne kadar da tuhaf bir yer olabileceğini gösteren bu bilgilerle dağarcığınızda minik patlamalar yaratacağımız bir tura hazırsanız başlayalım.
Boz ayı ya da kahverengi ayılar bir at kadar hızlı koşabilir, bir su canlısı kadar iyi yüzebilirler. Soğuk bir odada uyumak kabus görme ihtimalini arttırır. Çoğu kişi ananasın bir meyve olduğunu düşünse de aslında ananas tarlada yetişir ve bir meyve değildir. Su aygırı sütü pembedir. Suikast sonucu hayatını kaybeden ABD Başkanı John F. Kennedy 20 dakikada 4 gazete okuyabiliyormuş. Saat yönünde dönen tek gezegen Venüs'tür. Hayvanlar aleminde güneşten yanabilen tek canlı türü domuzlardır. Sivrisineklerin saniyede 500 kez kanat çırpmasından dolayı vızıltı sesi ortaya çıkıyormuş. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Kırbacın çatlama sesi çıkarmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. Zürafalar susuzluğa develerden daha iyi dayanırlar. Yarasalar bir mağaradan çıktıklarında her zaman sola dönerler. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının 86.000 katı kadar beslenirler. Hava sıcaklığı iştahınızı etkiler. Hava soğukken daha çok yeme eğilimine sahipsinizdir. Amerika Denver'da bulunan bir bar içkiniz için yazı tura atmanıza izin veriyor. Eğer doğru bilirseniz içkiniz bedava. Bilmezseniz iki katını ödüyorsunuz. Plüton 23 yaşındaki bir çiftçi olan ve hiç okula gitmeden kendini eğitmiş bir astronom tarafından keşfedildi. William Byrd suç ortağı William Hare ile birlikte 1828 yılında 10 aylık bir süre içerisinde 16 kişiyi öldürdü. Cesetleri ise İskoçya'daki Edinburgh Tıp Okulu'na numune olarak sattı. Bildiğimiz kadarıyla dünya üzerinde bir ofis sandalyesine tekerlek koyan ilk insan Charles Darwin'di. Dünyanın ikinci en büyük kağıt ihracatçısı olmasına rağmen İsveç'in orman biyokütlesi her geçen gün büyümekte. Bunun sebebi ise her kestikleri ağacın yerine 3 yeni ağaç dikiyor olmaları. Bugün yemeklerimizde sıradan bir sos olarak kullandığımız ketçap, 1830'lu yıllarda ilaç olarak satılırdı. Kelebeklerin ilginç bir özelliği ise tad almak için ayaklarını kullanıyor olmaları. Atlı insan heykellerinde atın iki ön ayağı da havadaysa kişi savaşta ölmüştür. Atın tek ayağı havadaysa kişi savaşta aldığı yaralar yüzünden ölmüştür. Atın tüm ayakları yere değiyorsa o kişi doğal sebeplerden ölmüştür.
Umarız bilginin farklı mecralarına yaptığımız bu mini turumuz hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, takipte kalın.